Evet, günaydın arkadaşlar. Öncelikle herkese merhaba. Yeni videodan. Şimdi geçen gün e, Scania'nın kokpitini çektik. Tuşlarını, kumandalarını nasıl kullandığımızı. Bugün de e, yol bilgisayarını detaylı şekilde çekelim, anlatalım size. Merak edenler, bilmeyenler, öğrenmek isteyenler buradan e, bu videoyu izleyerek öğrenebilirler. Şimdi yol bilgisayarımız ortada arkadaşlar. Şöyle e, direksiyonun şu şu tuşlara bastığınızda yol bilgisayarının menüsünde geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi ben şöyle size göstereyim ana menüleri. Bakın. Şimdi dinlenme süreleri dedi. En başa geldik. Olaylar burası. Mesela far arızası veriyor. Ben e, xenon ampul takılı olduğu için e, far arızası veriyor. Bunu buradan kaldırabiliyoruz. Şimdi e, burası dediğim gibi yol bilgisayarının en baştaki kısmı olaylar, işte arıza kodları, arıza uyarıları, bunlar burada oluyor. Bunun bir yanına geldiğinizde burada aracın kantarı var arkadaşlar. Aracın e, yük ekranı. Burada dingillerin bastığı ağırlıklar. Mesela şu anda bakın en arka dingil sıfır, önlerle arka e, çekerlerle önler beş nokta yedi basıyor. E, buradan aşağı doğru bastığınızda tuşu, şu tuşu aşağı doğru bastığınızda yük ekranı neye geldi? Diferansiyel kilidi. Diferansiyeliniz kilitli değil mi? Kilitli mi? Onu buradan görebiliyorsunuz. Tekrar bastığınızda seviye ayarına geliyor. Ee, buradan da seviye ayarını yaptığınızda burada size alçaklığı, yüksekliği bakın bu şekilde aracı kaç seviyesine ayarladığınızı gösteriyor. Ee, tekrar aşağı veya yukarı bastığınızda kantara geliyor. Tekrar aynı şekilde. Ee, bir yana daha geldiğimizde şu tuşla beraber detaylı göstermek istiyorum. Bir yana daha geldiğimizde yine menü değişti. Bu sefer dinlenme sürelerine geldi. Bakın e, burada dinlenme süreleriniz var. E, aşağı doğru bastığınızda sürücü etkinliği, kaçta kaç dakika kullanmışız, ne kadar istirahat etmişiz onları görebiliyorsunuz. Burada bir daha bastığınızda hız denetimi, e, hızınızı işte artı beş, artı on alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Bir de öndeki aracı takibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Rampa aşağı inişleri de burada ekranda görebiliyorsunuz. Ee, Bunun yanında günlük kilometre sayacı bir daha aşağı indiğimizde işte tarih var. E, Total toplamda yaptığı kilometre en son sıfırlamadan itibaren onu söylüyor. E, Aşağıda da işte ortalama sürati söylüyor. E, Yok, ortalama sürati demişim. Bugün yaptığınız kilometreyi söylüyor. Bir daha bastığınızda ortalama tüketim. Burada gördüğünüz gibi yirmi sekiz nokta iki yakmış. Şehir içinde bugün kullandık. on iki nokta sekiz litre yakıt harcamışım. Saatte bölüyor. Yakıt genel görünümünü gösteriyor burada yine. Bir daha geldiğimizde çalışma süresi totalda yüz otuz dokuz saat olmuş bu ay. Bu ayı gösteriyor. Sonra işte e, kırk beşte haftalık kullanımı gösteriyor. Total ne kadar kalmış onu gösteriyor. Burada sürüş puanları var. Burada sizin sürüşünüze göre puanlama veriyor. Ee, bir daha aşağı indiğimizde sürüş süreleri, molası yirmi dördü, haftalık sürüş süresi, günlük sürüş süresi şeklinde gösteriyor. Dinlenme sürelerine geldi tekrar. Bir daha sağa geldiğimizde arkadaşlar yakıt seviyesi, e, onun altında AdBlue seviyesi, e, yakıt seviye göstergesinin altında da kaç dakika daha çalışacağı bu yakıtla kaç kilometre gideceği. Mesela ne diyor? Ee, şu anda bir daha ölçtü kontağı açtığım için. Şehir içindeyim bu arada. Ee, beş saat kırk dakika kullanabilirsin, yüz seksen kilometre yol yaparsın diyor. Aşağıda da AdBlue için kırk üç saat kırk beş dakika gider, iki bin üç yüz kilometre yol yapar diyor. Şu anki yüküyle. Dikkat seviyesi, e, buyurun, e, dikkat seviyesi full şu anda. Yani hiçbir hata yapmadan gelmişim bugün. Dikkat seviyesi düşmüş. Hata yaptığınızda bu dikkat seviyesi arkadaşlar düşüyor. Bunu da bu arada belirteyim. Yakıt tüketimi araç çalıştığında, yol gittiğinde burada anlık tüketimi falan gösteriyor. Akü voltajımız yirmi altı volt gösteriyor şu anda. Akü voltajını buradan takip edebilirsiniz. Fren basıncı, hava tüplerinin durumunu gösteriyor. Ben hava tüplerinin iki tanesini de buraya aldım. Buradan devamlı takip ediyorum. Çünkü eskiden alışkanlık hava göstergesi gözümün önünde olacak. Yağ basıncı şu anda tabii çalışmıyor. Çalıştığında motor yağ basıncını gösteriyor. Tekrardan yakıta geldik. Bir daha yana geldiğimizde arkadaşlar şu anda medya. E, burada C N N işte söylüyor, radyo kanalını söylüyor, ne dinlediğinizi anlatıyor. Bunun yanında bir daha aşağı aldığınızda bağlı telefon yok diyor. Telefonu bağladığımızda e, hak, hatta iki dakika müsaade edin, videoyu durdurayım, telefonu bağlayayım. E, telefon durumunda da neleri gösterdiğini göstereyim size. Bağladık şimdi. Bakın telefonun modelini, markasını, işte şarj durumunu, kaç telefon bağlı olduğunu burada gösteriyor size. Şimdi ben buradan OK tuşuna bastığımda bakın e, telefonun nereye ekleyebileceğinizi listesi, arama listesi falan geliyor. Bunu istemiyoruz. Aşağı doğru vurduğumuzda kişilere geldi. Bakın kişilerde OK tuşuna basarsam şimdi telefonun size soruyor hangi kısmına bakacaksınız. İşte A, B, C'ye atıyorum. C'ye bastım. İşte buradan e, isimler istediğiniz gibi elinizi direksiyondan kaldırmadan telefondan arama yapabiliyorsunuz. E, burası da böyle detayları. Burada e, esas burası çok fonksiyonlu arkadaşlar. En sondaki bakım, başlatma kontrolleri, ayarlar falan filan. Şimdi onu anlatayım size.
Ee, şimdi buna bastığımızda ilk önce motor yağ seviyesini ölçelim. Bakın motor yağ seviyesini şu şekilde ölçüyor. Yağ seviyesi iyi diyor. Fren balatalarına geliyoruz. Ee, buyurun şimdi fren balatalarını ölçüyor. Ee, fren balatalarının durumunu gösteriyor. Burada debriyaj diski diyor. Debriyaj diski yüzde doksanmış. Bu arada araba üç yüz bine geldi. Bizim debriyaj diskimiz yüzde doksan. Bakım zamanını aynı şekilde burada kalan süreyi gösteriyor. otuz sekiz bin kilometremiz kalmış bakıma. Ee, buradan bunu kontrol edebiliyoruz. Sürüş yardımına girdiğimizde arkadaşlar şeritten çıkma uyarısı, yani şerit takip sisteminin uyarısı. Buradan da şu e, okey dediğinizde bakın sağ sol tuşa bastığımda daraltıyor. Bakın şurada göreceksiniz. Şeridin ne tarafına doğru çıktığınızda, ne kadar çıktığınızda daraltma, genişletme, bunu ayarını yapabiliyorsunuz. E, dikkat desteği, şuradan gelelim dikkat desteğine. Buradan dikkat desteği etkin ya da devre dışı bırakabiliyorsunuz. Dikkat desteği size yolda yardım ediyor. Ee, bunun yanında aşağı inelim tekrar. Fonksiyonlar tuşu var. Fonksiyonlar tuşu var arkadaşlar. E, fonksiyonlara girdiğimizde parçacık filtresinin durumunu söylüyor. Yardımcı yol bilgisayarı, tekrar giriyoruz. Yol bilgisayarı iki, yol bilgisayarı üç. Bunları da ayırabiliyorsunuz nelere bakacağınızı. Kilitleri açık zaten. Araç kalkış vitesi. Burada e, girdiğinizde aracın hangi viteste kalkış yapmasını seçebiliyorsunuz arkadaşlar. E, otomatiğe, ben otomatiğe bırakıyorum çünkü yüklü pozisyona, kalkacağı yerdeki pozisyona göre kendisi ayarlayabiliyor. En mantıklısı o. Dingili ağırlık kalibrasyonu yapabiliyorsunuz. Ayna ısıtmalarını buradan açıp kapatabiliyoruz. Manuel ya da zamana bağlı ya da hepsi kapalı. Ee, buradan emniyet kilidi diyor. İşte kapıların kilitlenip açılması, yeniden kilitleniyor, kilit açılıyor. O ayarları yapabiliyorsunuz. Ekrana geldiğinizde bakın şimdi ekranda birimler, e, İngiliz ölçü birimi, metrik, özelleştirme birimleri özelleştir. İstediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz ama o orijinal kullanımı metrik. Yani hepimizin alışkın olduğu. Onu kullanıyoruz. Saati burada yirmi dört veya on iki olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bunun yanında geri vites karartma. E, bu da nedir? E, isterseniz yok, koyu veya kısılmış. Yani geri vitese taktığınızda göstergenin ışıkları kısılıyor. İsterseniz tam karartılıyor, isterseniz hiç ellenmiyor. Ben kısılmış olarak kullanıyorum. Çok işime yarıyor. Ekran koruyucu. E, bunda genelde Scania kullanılıyor ya da simsiyah bir ekran. Hani gözünüzü almasın diye ekran koruyucu kullanabiliyorsunuz ama ben Scania kullanıyorum.
E, bakım. Aynı zamanda bakım bilgi etkin diyor. Bilgi devre dışı. Yani bakımla ilgili bütün belge, bilgiler eğer bunu etkin yaparsanız ekranınıza geliyor arkadaşlar. Size bildirim veriyor devamlı. Sürüş tüyoları, bu da aynı şekilde her zaman etkin olarak kullanıyorum. Sürüş puanı sayfasında devre dışı. Her zaman etkin dediğinizde yolda giderken bir anda sizin yaptığınız hataya veya iyi bir şeye, tepkiye karşı size işte tüyolar veriyor. Yani şunu yapabilirsin, şunu yapabilirsin. İşte ıslak zeminde rotada çekin, ıslak zeminde çekmeyin ya da bir dahaki sefere yok şu iniş desteğini açın ya da doğru bir şey yaptığınızda bravo, iyi tahmin gibi size devamlı bildiriyor. Bunu isterseniz sadece sürüş puanı sayfasında kullanırken kullanabiliyorsunuz ya da komple devre dışı bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. E, dijital hız, e, şu kilometre saatinin oradaki şu hız, bunu isterseniz kapatabiliyorsunuz. Ben her zaman etkinde kullanıyorum. Gece kullananlar var veya her zaman devre dışı kullanan var. Patinaj uyarısı gene aynı şekilde sesli uyarı yapıyor patinaja kaldığı zaman. Yukarıda şurada gösteriyor şu göstergelerde patinaj işaretini. Aynı zamanda da sesli olarak patinaj yaptığını uyarıyor size. Ee, şimdi bunun yanında unuttuğum bir şey var mı bakayım. Ee, ekrana bu şekilde gösterdik. Şimdi bilgi ekranına giriyoruz. Çalışma süresi. Bu aracın çalışma süresi yedi bin elli dört, yedi bin elli bir saat çalışmış bu araç arkadaşlar. iki yüz doksan sekiz bin kilometre yapmışım yedi bin elli bir saatte. Arıza teşhisi buradan girdiğinizde ekosistemine giriyor. Kendinden testi kendi yapıyor. Bir de sizin ekosistemini test ettiğinizde bakın burada Ekonun içindeki bütün kodlar var. Ee, hiçbirisi şu anda değişik renk yanmıyor. Şu anda aracın durumu normal. Ee, araç tanımlaması diyor. İşte bu aracın şasi numarası arkadaşlar. Motor tanımlaması, motor numarası, motorun tipi burada yazıyor. Soranlar olursa merak edenler buradan bulabilir bunu. Ee, aşağı iniyoruz. Dil. Burada işte biz de Türkiye'de olduğumuz için Türkçe seçiliyor ama burada bütün diller Arapçadan tutun da Çince, Japonca bilmem ne var. Ee, başlatma kontrollerini zaten kendi yapıyor. Yol bilgisayarında da bakacağımız bize anlattığı bunlar arkadaşlar. Yani bunlara görebilirsiniz. Yol bilgisayarında anlattık arkadaşlar. Şunu da göstereyim size. Mesela şunu e, çarpı işaretine bastığımızda ekran koruyucumuz geliyor. Şu şekilde Scania yazısı oluyor. Ekran koruyucusu da bu şekilde. Benim yol bilgisayarıyla ilgili size anlatacaklarım bunlar. Ee, umarım yararlı olmuştur. Videomu beğenirseniz beğen butonuna, takip etmek isterseniz ileriki içeriklerimi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.